Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Dünyaca ünlü milyarder Birleşik Arap Emirlikleri'ni bırakıp Türkiye'yi seçme kararı aldı. Ruslar dünyaya duyurdu. Değerli izleyenler, Forbes Rusya'da yer alan habere göre Rus oligarkların birçoğunun Avrupa'daki yatlarını Türkiye'ye demirlediğini yazdı. Rus milyarderlerin Türkiye'ye yatırım için geldiği ifade ediliyor. Türkiye neden yaptırıma maruz kalan Rus milyarderler için yeni bir sığınak olabilir bu başlık Forbes Rusya'ya ait. Ukrayna operasyonunun başlamasının ardından Rus oligarklarının birçoğunun Avrupa'daki yatlarını Dubai ve Maldivlere götürdüğü belirtilen haberde, şimdi ise oligarkların yatları için en popüler yer Türkiye denildi. Forbes nokta R U, Roman Abramovich'in yüz altmış iki metre, dört yüz otuz sekiz milyon dolar ve yüz otuz dokuz metre, dört yüz yetmiş dört milyon dolarlık yatları da dahil olmak üzere Rus zenginlere ait en az sekiz yatın Türkiye'de demirlediğini aktardı. Türkiye'nin ikliminin yanı sıra NATO ülkesi olmasına rağmen Rusya karşıtı yaptırımlara dahil olmamasının da ülkeyi Rus oligarkları için cazip kıldığı belirtilen haberde, Türkiye'nin coğrafi konumu, gelişmiş bankacılık sistemi ve Rusya-Ukrayna ilişkilerinin tarafsız tutumunun da bunda etkili olduğuna dikkat çekildi. Yatırım yapan yabancılara vatandaşlık imkanı sunmasının da Türkiye'yi Ruslar için daha popüler hale getirdiği belirtildi.